Cips halinde buraya bırakıyorum. Bak. Buradan böyle çekip daha sonrasında bunlar yemek olacak. Sakın böyle ziyan oldu falan düşünmeyin yani. Gayet yemeklik hazırladım. Cipsi yaptım. Cips gibi. Patatesi de böyle yapabilirim aynı zamanda. Sonra bir başka aparat deneyeceğim şimdi. Hep birlikte deneyelim sizlerle. O kadar kolay ki bakın şimdi böyle çıkarıyorum. Alttan itiyorum. Yenisini takıyorum. Zaten yerleri var. Ee, hemen orada yerleri göreceksiniz. Bir puzzle gibi ama dünya kolayı. Daha sonrasında bu aparatı yerleştiriyorum. Dur. Heh. Bu da oldu. Patatesi deneyelim. Bakalım patatesde nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Patatesi de ikiye böleyim. Şöyle. Hadi bismillah. Bitti. Bu da küp küp doğruyor. Ya muhteşem. Parmak patates, özür dilerim. İşte bakın. Kızartma yapmak artık dünyanın en kolay şeyi haline geldi. Siz de bu ürüne sahip olmak istiyorsanız